Her taraf kapalı hava. Neyse de olabilir yakında değil mi?
Ne kadar boşaltacağız Kaymakam Bey burayı?
Tamamen.
Ha.
Yani orada bataklık kısmı varsa, balçık kısmı varsa oraya da bakılacak. Yani komple burayı kafadan silmek için aile de özellikle talep ediyor.
Bura acaba tekrar su alıyor mu? Biz bir taraftan boşaltırken bir taraftan su alıyor mu?
Hayır hayır, şu anda almıyor, hayır.
Almıyor.
Yok. Sadece dip suyu varsa o var. E, dip suyu önemli değil. Bizim motopompumuz fazla, onu çekecek yani.
Ne zaman başladık boşaltmaya burayı?
Sabahleyin başladı.
Sabah başladık. Ne zaman biter diye tahmin ediyoruz?
Kaç tane, kaç katı düştü şimdiye kadar?
Kaç fıtı düştü sabahtan beri?
Sayın Valim, şu adacık çok kapalıydı. O adacık
Şu ıslaklığı Sayın Valim görüyor musunuz taştaki? İnen miktar o kadar. Taşta görünüyor karşıda.
Çok fazla tahliye olmuyor değil mi?
Yani tabii geniş bir alan olduğu için. Fena işte.
Bu saatten sonra e, son derme şuradan.
Dört erkek atlar. E, alanı taradık. Muhtemelen değerlendirdiğimiz alanı taradık. E, geniş bir üçgen yaptık. Yani bizim e, Reşadiye'den H E S Göleti'nin orası, e, gerisinden e, Aybastı yolundan Delice Irmağı'nın Kelkit'e e, kavuştuğu yayı çizerek böyle üçgen gibi düşünürsek o alanı komple taradık. E, yani bakılabilecek yerlere gerek gözle gerekse de kamerayla zaten e, inceledik. Bir sonuç yok şu anda.
Um- umut gözüküyor mu Sayın Kaymakamım?
Yani bir şey göremedik şu anda, bir şey yok.
Hiçbir şey göz gözükmedi.
Evet.
Teşekkür ederim Sayın Kaymakamım.